Bugün Deniz'in hesabının içinden geçeceğiz. Daha sonra gidip uyandıracağız, getireceğiz. Lan hesabın, hesabın çalınmış diyeceğim. Ne oldu lan falan filan mevzusu. Ama önce like atın ve yoklama almıyoruz diye siz yorumlara bir iki üç dört yazmıyorsunuz. Vallahi kalırsınız yoklamadan, ondan sonra ebenzin nikahını dur. Bu hesap var, çaldım diyorum. Hatta P U B G Mobile yıldızı ünvanı var.
Oo.
Dur bir dakika dur.
Ananın ananın.
S S almam lazım.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Nefes al. Yürü.
Aynen öyle. Öyle.
Deniz Toma var ya, Deniz Toma onun hesabı.
E onun hesabını mı çaldın?
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler. Deniz kardeş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Deniz daha önceden benim hesabımı aldı, çaldı, çırptı, kendi kendine bir şeyler yaptı. Bu videoda zaten biliyorsunuz Deniz'in evindeyim. Deniz'in evinde kalıyorum. Adana'da ziyarete geldim. Şöyle arkada falan da anlarsanız benim arka planım daha güzel olduğu için. Bilgisayarda da yayından sonra, videolardan sonra Deniz'in hesabı açık kalıyor. Şu an içeride deli gibi uyuyor. Mışıl mışıl değil, horul horul ayı gibi uyuyor içeride ya. Bugün Deniz'in hesabının içinden geçeceğiz. Daha sonra gidip uyandıracağız, getireceğiz. Lan hesabın, hesabın çalınmış diyeceğim. Ne oldu lan falan filan mevzusu. Zaten onları duyduktan sonra gelecek. Aslında hesabında çok bir şey yok. Normal bir hesap, düz bir hesap. Fakat P U B G Mobile ünvanı olduğu için, kendisinde P U B G Mobile yıldızı, yani P U B G Mobile içerik üretici ünvanı olduğu için arkadaşlar birazcık önemli bir hesap. Alınması zor bir ünvan. Sizler de biliyorsunuz zaten videoyu izlediyseniz. Trollerin bozmayacağız, hassasiyetini bozmayacağız. Neler neler yapacağız. Var ya, bu hesap artık bizim anasını belleyeceğiz bu hesabın. O kadar söylüyorum size. Ben hazırım. Deniz'in hesabı da, da, da hazır diyelim. Deniz'in hesabı da hazır ve siz de hazırsanız hemen videomuza geçelim. Ama önce like atın ve yoklama almıyoruz diye siz yorumlara bir iki üç dört yazmıyorsunuz. Baş harfiniz hangi alfabe sırasına denk geliyorsa yorumlarda isminizi yazın ve burada yazın. Vallahi kalırsınız yoklamadan, ondan sonra ebenzin nikahını dur. <laughs>
Benim uykum hafif oğlum.
Onunu s*** çok korktum.
Çık hesaptan.
Oh.
Hesaptan çık. Benim uykum
Tamam dur, onunu satayım. Oğlum cin geldi sandım.
Sana daha önce...
Cin geldi sandım. Kalbime dokun hele. <laughs> Ne yaptın gerizekalı?
Aa! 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 Bu tuzla geziyor burada. Uyuyorum da benim uykum hafif.
Vallahi yanlış dedim. Evet yanlış dedim. Vallahi yanlış dedim.
Yanlış ne yapacaksın Allah? Sıkmadı mı ya kardeş kışkırtma yapmak?
Sen bana ne yaptın o zaman?
He.
Sen bana ne yaptın?
Ben güzel yaptım ama.
Sen benim U C'lerimi mi harcamadın? Hesabımın hassasiyetini mi mahvetmedin? Kontrollerimi mi bozmadın? Lobilere girip millete uçak mı atmadın? Ben bunları söylüyor mu?
Allah Allah.
Gel beraber yapak lobi trolü. Zaten kışkırtma mışkırtma kalmadı. Gel beraber yapak. Lobilere girek hesabı çaldım falan yapayım.
Ha?
Gel. Arkadaşlar kışkırtma planlarımız suya düştü. Yapacak bir şey yok. Deniz'in hesabını çalmış R P'siyle artık lobilere gireceğim. Bir şeyler yapacağım. Sen de normalde uyursun. Ayı gibi uyursun. Yazın uyursun, kışın kalkarsın. Yok. Şimdi uyanasın geldi işte, neyse. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Tamam. Ay ay bu kim?
Selam.
Ay sen kimsin?
Sen kimsin?
Abi P U B G Mobile Yıldız yazıyor.
Şeyi biliyor musun Deniz Toma'yı?
Evet.
Onun hesabı da çaldım.
Yalan söylüyor ya.
Abi
Vallahi yemin ederim
Seviyorlar ya seni.
ciddi misin?
çaldım. Allah belamı versin.
Köpek.
Lan o köpeğin eldiveni gerizekalı.
Ben önce birini
Siktim bir dakika dur. Çaldım çaldım. Güzel mi hesap?
yalan söylüyor ya.
Yo val. Ananın piçi.
Aaaa, kolum.
Sen
Abi ne yapıyorsun?
çocuk ne yaş?
İyidir, sen ne yapıyorsun? Oğlum bak Deniz Toma'nın YouTube hesabına girin, bu hesap var. Çaldım diyorum. Hatta P U B G Mobile yıldızı ünvanı var. Ünvanı var yani, bu ünvan da sadece P U B G Mobile YouTuber'larında var.
Oo, oo.
Abi yanı yanındakine ne oluyor?
Yanımdaki onun hesabını çaldım diye kuduruyor sinirden.
Mehmet dur ya.
Deniz siktir git.
Dur bir dakika dur. S S almam lazım.
Ananın anı, ananın anı. Kardeş. Ya siz bizim kusurumuza bakmayın kardeş.
Efendim kardeş.
Hesabı çaldım.
Yanında olmasın.
Yanımda. Yanımdayken çaldım.
Aynen, aç kapıyı kardeşim, Aras Kargo.
<laughs> Aç kapıyı kardeşim, Aras kargo dedi gitti adam, beni odadan attı. La gerizekalı dur tamam, gel şuraya şu videoyu çekek. Mal mısın?
Tamam çek gelmiyorum ya, ben yatıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Niye canım anlamıyorum ki. Selamünaleyküm. Hızlı konuş.
Selamünaleyküm.
Mal bağırmasana.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Salak gibi bağırıyor kanka bu.
Aleykümselam.
Bağırma.
Selamünaleyküm.
Orospu bağırma.
Aleykümselam.
Nefes al. Yürü. Lan. Ne kadar zekalısı. Mal mal hareket yapma ya.
Bir saniye açıkla.
Lan nefes alamadım aptal.
Bir saniye. Bak bir saniye açıklamama izin verir misin? Bu streç filmler hani yemekler bozulmasın diye üstüne sarılıp dolaba konuluyor ya.
Ben yemek miyim?
Hayır, sen de ağzın bozuk olduğu için belki onu düzeltir diye.
Ben de mi yemek olarak gördün? Vallahi git şu videoyu çekeyim. Vallahi yarına yemin ederim.
Allah.
Vallahi yol. Ananı bak. Oğlum.
Sokak hayvanlarına özgürlük.
O zaman çık dışarı. Allah'ını seversen sal lan size. Ben sana kışkırtma yapacaktım gerizekalı. Mal. Evet arkadaşlar lobilere girmeye yavaştan başlayalım. Videodan önce birazcık arbede darbede marbede yaşadım da ondan dolayı böyle bir tipim gayık olabilirse ondan dolayıdır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hesap çalınır. Beta. Hesabın güzelmiş ha.
Çal o zaman.
Üf çalınır ha.
Göstereyim mi sana? Al gel çal bunu.
Bak bu hesap, bu üstümdeki hesap şeyin. Bir tane YouTuber'ın hesabı. Bak hatta partner, ünvan partner ünvanı da var yani. Burada görebilirsen o da bir tane YouTuber'ın hesabı şimdi. İstersen senin hesabını da ekstra ekstra çalabilirim. Güzel hesaba benziyor. yedi seviye bu.
Harbi lan nasıl çaldın a**?
Bir şey diyeceğim, hesap bak Deniz Toma'yı biliyor musunuz mu?
He.
Ne?
Bu Deniz Toma'nın hesabı.
Ciddi misin?
Vallahi haber.
Doğrudur lan, baksana. Ne biçim ünvan lan öyle.
Ciddi söylüyorum, sadece partnerlere verilen ünvan.
He lan.
E, elbiseleri bir giysene, ne var?
Kanka bu hesap yeni.
Ha, kırk seviye zaten de.
Ee, bu var, bu var. Hesap yeni yeni. Çalıntı diyorum. Beta'ya bakayım. Beta oğlum senin de hesabın. Bir dakika dur.
Allah Allah.
Lan bir dakika bekle de şunları. Trollüyorum, adamlar inanıyor, bekle.
Öyle mi? Ünvana bak lan.
Ciddi söylüyorum ama marka. Senin hesabın neyle bağlı Dezzo'lu? Facebook, Play Store.
Hepsi dayı, hepsi, hepsine bağladım amına.
Hepsi mi?
Aynen öyle. Öyle.
Allah'ını seversen dur ya. Oğlum bir dur birader. Bak inanıyorlar. Video senin yüzünden on kere tekrar tekrar giriyorum. on kere tekrar tekrar giriyorum. Bekle de. Hatta gel beraber yapak diyorum sana.
Yok lan ben gidiyorum, kolum ağrıdı.
Siktir git. Evet arkadaşlar, hazırsanız lobilere girelim dedim. Belki az önce bir şeyi görmüşsünüzdür. Bu Deniz beni sıkıştırıyor falan. Çocuklar güzel tepki verdi. Çıkmak zorunda kaldım.
Emülatör.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Emülatör değil, çalıntı hesap kral.
Peki.
He, hesabınız güzel mi ya? Ben böyle lobilerde hesap arıyorum da.
Mükemmel hesaplarımız var canım.
Şey diyeceğim bak, bu hesap bir tane YouTuber. Zaten partnerden, ünvandan anlarsınız. YouTube. Deniz Toma mı ne? Onun hesabıymış.
Ee,
Yürüttüm.
Kimi?
Deniz Toma var ya, Deniz Toma onun hesabı.
E, onun hesabını mı çaldın? Nasıl çaldın kral sen bu şeyin Deniz Toma'nın hesabını?
Konuşmayacaksın mı?
Deniz bak vallahi senin belanı s**erim, beni çıldırtma. Tamam, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kardeş nasılsınız?
İyiyiz kardeş.
Ya kusura bakmayın, sizin hesaplar güzel mi?
Ne yapacaksın?
Şey yok, ütü yapacağım.
Sen
İyi git tak.
Ütü yapacağım.
Ananı s**eyim, belim kırıldı geri zekalı.
Ütü yapacağım.
Lan Deniz belim kırıldı.
Mehmet ütü yapacağım. Seni s**eceğim. Ütü yapacağım burada. Ya yapacağım, Mehmet geliyor yani. Tamam, ütü masamı nereye koyayım Mehmet?
Belim ağrıdı. A**ım, beni çıldırtma.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu salak kendi çapında bana kışkırtma yapmaya çalışıyor.
Hayır. Nerede yapayım? Bak.
E benim a**ına yap. Neyse tamam. Dur şurada adam gibi. Allah adam gibi dur. Bak çocuklar inanıyor. Partner ünvanını görünce inanıyor.
Tamam.
Bek.
Masası.
Neyse biz videomuza devam edelim. Seri bir şekilde lobilere girmeye devam ediyorum arkadaşlar. İnanıyorlar, inanıyorlar.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral nasılsınız?
İyi ola sen.
Senin hesabın güzel mi ya?
Benim hesabım güzel mi? Değil kardeş.
Lobide güzel hesap arıyorum ya.
Hesabım güzeldi de ban yedim. Ben ban yedim.
Ee, ne zaman açılıyor bana?
on sene sonra.
on sene sonra görüşmek üzere o zaman.
Hadi.
Ha s*** gitmedin bana. Hiç. Puşt. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi sağ ol.
Hesabınız güzel mi ya?
Nasılsın? Çok da güzel değil.
Kardeş hesap satılır ha, bu hesabı satıyorum. Bak P U B G Mobile partner ünvanı var. Bir tane YouTuber'ın hesabı. Alacaksanız.
Çalıntı mı hesap?
Yo yo çalıntı değil, ben çaldım.
Nasıl çalıntı ediyor o zaman?
Ya benim çaldığıma ben çalıntı demiyorum. Emanet çaldım diyorum.
<laughs> Furkan senden bir ricam var da.
He söyle kardeş. Kaça kanka? beş yüz altı yüze bırakırım.
Şu arkadaşlık efendim.
Bir şey yok içinde. Sadece P U B G Mobile partner var.
Yok yok senden bir ricam var.
He söyle.
Şu arkadaşlık yerine küçük harflerle pro yazsana bir.
Ne yazayım?
Pro küçük harflerle.
Yazayım.
Şunun istatistiklerine baksana.
E yazdım.
Onun bu serdiği biri çıkıyor sanırım.
E
Onun üzerine bas.
bastım.
Ona baksana bir birinci sezondan beri oynuyor.
Birinci sezondan beri oynuyor mu? Bu sezondan beri oynuyor oğlum. Sen kimi kandırıyorsun? Amını s**eyim ya, beni çıldırtma. Gerizekalı.
Ne oldu?
Sana demedim kardeş, bir tane mal var arkadaşım gerizekalı ya. Görüşürük. Deniz bak Deniz. Beni çıldırtma Deniz. Lan gerizekalı, videom yok. Var mısın? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş nasılsınız?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyidir kral, nasıl gidiyor?
Vallahi iyi, iyi
İyi gidiyor dedi, beni attı. Dur bunu sokarım bak şimdi.
Bırak. Ayakkabı çekeceğim.
Deniz.
Ayakkabı çekeceğim.
Allah'ını seversen dur. Bak tamam, bak kışkırtma yapacaktım, yapmıyorum. Sana yapmıyorum, insanlara yapıyorum. Sal beni. Vallahi sal beni kanka. Oğlum videom yok, yemin ederim videom yok. Git la. Vallahi git la, yemin ederim git. Vallahi döverim seni bak, çok pis döverim seni.
Oo gel. Gel.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi gel.
Koyacağım illa beni çıldırtacak.
Bak.
Aleyküm selam, hoş geldin reis.
Hoş buldum reis. Senin hesabın güzel mi ya? Baktın da hesap alıyor mu?
Efendim?
Hesap satılır.
Vallahi mı? Bu Kore hesap mı kanka?
Hangi silah? Ça
Bu hesap elindeki.
Benim hesabım mı? Işık açsana.
He, bu hesap Kore, Kore hesap mı?
Yok kanka, Türk hesabı.
Aa, ben kanka bunları görmedim. Neden çıkarttın bunları?
Bu yeni çark, yeni çark da satayım mı sana bunu?
Bir dakika, sen arkadaş seversene bana. Ben yarın ben sana haber veririm, tamam mı? Şu an işteyim.
Ben bu hesap Kardeş bu hesap çalıntı ama yarın her an sahibi alabilir.
Ben almazsam arkadaşlarım alır.
Ben şimdiden sana hemen devredeyim. Bak P U B G Mobile partner ünvanı var. Ee, bir tane YouTuber'ın hesabı. Deniz Toma diye.
E
İşte sana satayım beş yüze. Al.
beş yüz lira.
Ee, merak etme, geri al alamaz. Bağlantıları falan şey yaparız.
Ya bir kere elime aldıktan sonra kim, kimse alamaz. İmkansız yani. Çok imkansız bir şey ama hesap e, güzelmiş ama.
Güzel alacağım mı beş yüze? Sana demedim, kusura bakma. Adam oyundan çıktı. Adama hesap satıyordum. Adam oyundan çıktı. Gerizekalı.
Bir dakika, benim hesabımı ben nasıl satabilirim?
Lan şaka şaka. Sen şakayı biliyor musun?
Ben şaka kaldıramayan bir insanım.
Arkadaşlar bu video böyle mal gibi bir video oldu. Gerizekalı bir rahat bırakmadı. Ama güzel tepkiler aldık diye bu videoyu atarım. Harbiden güzel tepkiler aldık. O da videoyu şenlendirmek amaçlı yapıyor. Bunu koyacağım ama video bitince. Siz merak etmeyin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral nasıl? Ya aleyküm selam deyip oradan atmak da gerizekalı. Deniz bak seni vururum Deniz. Ya dur. Aa kulak. La kulaklık kulağıma girdi kulaklık. Ananı.
Tamam lan gel karışmıyorum. Mehmet çek la videomu. Hem kanalımı açıklamada arkadaşlar. Herkes saatini bilsin. Bana kışkırtma yapamaz kimse. Ee, teşekkür ederim. Hoşçakalın.